Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Ee, daha önce başlamıştım ama e, bilgisayar takıldı. Bilgisayar kapatıp yeniden açmam gerekti. O yüzden yeniden devam ediyoruz. Ee, şurada sandık açmıştım. Oralardan birkaç eşya çıktı. Şurada birkaç tane ağaç kesiydim. Hmm, gitmiş galiba. Neyse devam dedim. Bir tane koyun kestiydim. Evet. Ee, onlar dakikalık partlara ayıracağım bu videoyu. Renderlamak uzun sürdüğü için ee, birazcık ağaç toplayalım. Hemen madene gideceğiz zaten. Ee, iki tane daha koyun alırsak rahatlarız ya aslında. Yeter mi ki? Yeter bu kadar da. Koyun varmış burada. Çok güzel bir yerde başladık aslında. Of, kastım. What the fuck? Oha. Yere bak, çok güzel. Çok şanslı başladık arkadaşlar. La. Hayır. Şunu açmayı unutmuşum. Game rule keep inventory true. Bunu yapmaksa zaten ya habire öleceğim için ben. Uf, neredeydi? Ay, ev demişim. Mantar ağacı. Sürüm değiştirdim. Mantar ağacı öbür sürümde daha çok bulunduğunu biliyorsunuz. Zaten. Hmm. Şu eşyaları alalım hemen. İyi, tamam. Creeper takdir ediyorum. Güzel bir iş başardı beni öldürerek. Ya gelme, gelme. Allah geldi. Bir. Öldü, tamam. Suyu kapatmayacağım. Şurayı kapatayım. Neyse kalsın, belki ileride lazım. İlk baş biraz taş toplayalım. on bir tane yeterli. Kafi on bir. Kaç tane oldu? on bir tane daha toplayayım, tamamdır.
Hı. Crafting table'ımızı koyduk. Eşyaları yapmaya başlayalım. Kazma yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Tamam, yeterli şimdilik. Şunu alalım. Meşale. Tamamdır. Uf, kastı. Heh, şuradan kömür toplayalım. Korktum, harbi diyorum, korktum. İskeletleri görünce oradan. Arkadaşlar bilgisayarım kastığı için e, bir beş ikide oynuyorum. E, normalde kasmıyor. Videoyu açınca bir F P S fırlaması oluyor böyle. Şu an yirmi dokuz F P S'de oynuyorum gördüğünüz gibi. Şu an bile seri oynuyorum yani. Bilgisayarı takdir ettim, bayağı seri oynuyoruz. Sıkıştık. Hadi sıkıştık. Dur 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 dur. Au! Oğlum. Gel lan. Şşş. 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 Sakinim. Dedi dedim. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Allah. Tamam, gittim. Gittim. Siz orada halledin işlerinizi. Tamam. Söylediğim üzere on dakika olunca videoyu durduracağım. Abi, a, hayır. Olur. Neyse. Düzgün bir yer var mı? Görünmedi. Hmm. Aslında ben şurayı bir ev yapayım. Üf, çok rüzgar var ya. Ses geliyorsa özür dilerim. Gerçekten fazla rüzgar var.
Dın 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 dın. Gel. Oğlum hissettim lan. Acıcık hissettim, gel buraya. Gel. Bu arada, e, söylediğim üzere, e, sınırsız video çekebileceğim böyle seri bir tane, e, video programı varsa söylerseniz sevinirim. Böyle kastırmayacak. Görüyorsunuz zaten Bandicam'le çekiyorum. Bir de kaç F P S çekiyor. yirmi dokuz F P S çekse bile yeter. Seri oynarım. Yani şu an kaç oynuyor? on yedi on dokuz F P S gördüğünüz. Hiç chunk update etmiyor, bir de yirmi üç, heh, yirmi sekiz yirmi dokuz. İyi, düzeldi yine. Şunları da doldurayım. Bu arada şey, e, bir tane arkadaşa ihtiyacım olacak. Intro yapabilecek böyle. Kanalımızın introsu yok. E, introyu, e, video ile nasıl birleştirebileceğimi anlatabilecek bir arkadaş istiyorum. An-, e, varsa bana yardım edebilecek, çok sevinirim. Kanalımızın geleceği için. Şunları da alayım, yeter. Yeter. Demiş. Burada ne var? Ya gece olmuş. Ben hemen yavaş yavaş ev yapmaya başlayacağım. Düzgün bir yer bulduktan sonra. Tabii ki de. Çok. Tamam. Kaç. Hülo. Ee, videoyu başlattığımda merhaba arkadaşlar değermezsem kızmayın. Çünkü videoları parçalayacağım diye söylemiştim. Hard mı açtım ben? Aa! Oğlum çok iğrenç ses lan. Fıçık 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 fıçık. Öldüm. Ölmedim, yaşıyorum. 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 Ya da başlarım ben ya. Başlangıç yaparım yine. Ölmeyeceğim. Ya.
Şu müziği sesini kısayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, yorum da yapın yani. O Creative e, Mod serimiz için de yorum yapın. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.